Oyun kasabasından herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft Hunger Games'in 6. bölümündeyiz galiba. Tam olarak emin değilim. Furkan yeni bir Minecraft hesabı aldı. Yani yeni bir hesap aldı. Şu anda burada neredesin Furkan?
Soluna bak.
<laughs> Evet, bu Furkan arkadaşlar.
<laughs> Şşş.
<laughs> Dexstar yeni bir hesap açtı gördüğünüz gibi skin'i falan. Artık bu hesapla oynayacak.
Aynen.
Evet, ilk ortaya gidelim.
Eskisinden sıkıldım ya.
Evet, sıkılmış. Ama tabii başka nedenlerden dolayı yeni hesap açtın galiba. Emin değilim.
Evet, biraz da
Neredesin? Gel.
bu.
Gel gel, arkandayım.
Ah, ölüyorum.
Gel gel oğlum, nereye ya?
Sen hayır.
Yav. Bak gel. Evet, böyle gidelim. Bak şurada bir şey olacak. Chest. Abi bir şey bulamadım. <laughs> Yani bir şey bulamadım dediğim zırh falan çıktı. Çok zırh değil. Aa, gel gel sana şey.
Fazla bir şeyin var mı? Var.
Sadece o var.
Tamam, eyvallah. Bu da yeter şimdilik.
Gel tamam. Ara chest.
Diğer şeyden niye değiştirdim? Çünkü yani tipinden sıkıldım. Bir de uğursuzdu abi.
Tipinden <laughs>
Uğursuzdu. Oynadığım her oyunu şey yapıyordum.
Bir de arkadaş yani bu arada skin değiştirebiliyorsun Furkan. Harbi onun için ya.
Dur lan. Tamam, tamam.
Ha.
Yok, onun için değil işte, kaybediyordum da ne oluyor lan dışarıda?
O iron buldum.
Bir dakika, sen ayrım bul da ben hemen geliyorum.
Ne oldu?
Oha.
Ne oldu?
Neyse, videodan sonra anlatırım.
Tamam.
Neyse, neredesin? <clears throat> Ama ödümü koparttı.
Silah mı?
Hı? Ha şey, Bahçeşehir'in ortasında şey AK-47'lerle birbirlerini tarıyor millet.
<laughs>
Bak hala tarıyorlar. Yok ya, şey ya.
Havai fişek.
Ha.
Ha.
Bizim hem de tam şeyin yanında atıyorlar. Bizim evin önünde hani ya mikrofonu seyit kapalıdır.
Ben duymuyorum abi. Neyse abi boş ver. Şeye dönüştürdük videoyu.
Aynen.
Neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben duyuru 1'de de söylemiştim. Facebook sayfamız açıldı ve beğenirseniz mutlu olurum. Bir de arkadaşlar bu 50 veya 100 abonede bir çekiliş yapacağımızı söylemiştim. Ki bu gerçekten olacak arkadaşlar. Yani 50 veya 100 aboneye ulaştığımızda bir çekiliş yapacağım. Bu arada daha demin bir kasış oldu.
Yapacağız.
Yapacağız. Yani hem Furkan'ın channel'ında yani kanalında hem de benim kanalımda. Ve bu çekilişin ödüllerini Furkan arkadaşımız söylesin.
Bu çekilişin ödülleri <laughs> gurur duyuyorum. Total War Roma 2'nin ön siparişi olacak. Yani ön siparişin Steam üzerinden hediye edeceğiz çekilişi kazanan kardeşimize.
Gel. Gel gel.
<clears throat>
Yanıma gel.
Yani şu an ne geldim. Ne istiyorsun?
Al bunu. Bunu da al.
Bende var. Şu bana yeter. Neyse.
İkisini de al ya. Şimdi herife ok falan çıkar, bizi tarar marar. Allah korusun.
Ha, yanlışlıkla bunu.
Gel. Arkadaşlar yani Facebook sayfamızı beğenirseniz. Bir de abone olursanız tabii, biraz da like hani.
Hey. Hani like hani yani.
<laughs> Gel. Gel.
<clears throat> Şu an elimizde birkaç tane Roma 2 var. Ya birkaç tane dediğim şöyle 50-100 tane aldığımız yok tabii ki.
Yani
Yani 3-4 tane belki var işte. Zaten ikisi bizim. Şunu ben alayım. Ha.
ya. Aa, zaten bende ayrım varmış. Artistimi de yapayım. <laughs> Neyse.
<laughs> Artistleri.
Gel. <laughs> Evet, biraz konuşalım. Çok sessiz kaldık. Ha.
Yani öyle işte çekilişin hediyesi o.
Evet.
Ama çekilişin tam tarihini şimdilik vermiyoruz ki belli de değil zaten.
Evet. Bu arada arkadaşlar belki biliyorsunuzdur eğer bundan önceki videolarımı izlediyseniz taşındım. Ve bu gel buraya Furkan yanıma. Ha.
Neresi?
Ve taşındığımızdan dolayı yani internet biraz geç geldi.
O ne ha?
Al şunu da. Ha.
Hı.
İnternet geç geldi arkadaşlar. Normal pazartesi geldi. Hatta ben duyuru bir videosunda onlara hepsini anlattım arkadaşlar. Bunda da taşındığımızın yani ilk Minecraft Hunger Games videosu olarak ilan ediyorum. <laughs> Yani ilk, yani boş ver yani. <laughs> Neyse.
Ben boş verin yani, takmayın fazla.
Yani uğurlu uğurlu inşallah uğurlu gelir bu video arkadaşlar. Evet, hatta inşallah kanala da güzel bir uğur şey olur. Gel Furkan.
Tamam.
Burada double chest buldum.
Var mı bir şey bari?
Abi daha demin açıktı. Ne olduğunu anlamadım.
Aç bir daha. Gel şuraya.
Abi ya burası tuzak yani. Abi orada normalde chest varmış. Ve bu arada burada chest var. Orada normalde chest varmış ama oraya bastığımız için kaçırdık.
Ha, hadi ya.
Ha gel.
Tüh, dur dur. Ben yukarı çıkıyorum, belki bir şey var. Chest'imiz vardır.
Ben de aşağı iniyorum. Aşağıda bir chest var. O iron abi. Iron kılıç yapabiliriz.
Kaç tane? İki tane var ki.
Ay, evet iki tane var. Sana da altın kılıç yapabiliriz de gereksiz bir şey. Gel gel aşağı gel Furkan.
Altın mı daha çok vuruyor, tahta mı?
Altın daha fazla vuruyor.
O zaman altın yapalım. Ne uğraşıyoruz?
Ama ben sana taşı veririm ya.
Ha, aynen taş vardı sende, doğru.
Gel gidelim ortaya. Arkadaşlar galiba biraz uğurlu geldi. Tam olarak emin değilim.
Yalnız şu aşağıdaki sen misin?
Gel. Hayır ben değilim, yanında adam var.
O zaman şu kim?
Bilmiyorum.
Tövbe estağfurullah oğlum.
Arkanda gel gel, bana getir, bana getir adamı.
Geldi.
Artık yok. A pardon var.
Aha evet.
Dur bir dakika, ok atamadım, çekil.
Oha, herifin şeyi var.
Abi önümden çekil.
Geç.
O herif çok iyi kaçtı. Kaçamadı da. Ya bir ok atabildim. 5 tane okum vardı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boşu boşuna.
Kovalıyorum herifi yanlış şu anda hadi.
Ben de kovalarım. Arkandayım. Okum var mı hiç?
Yok.
Tamam.
Geç önüme ittireyim seni diyeceğim de.
Neyle?
İşte.
Yumrukla ittirebilirsin.
Dur o zaman. Lan ben geride kaldım. Yemek yememişim.
<laughs> Adam bırak ya, gel.
<laughs> Geride kaldım çok. Bırakma oğlum.
Çok gelişemez abi ya. Çok chest kalmadı galiba. Galiba. Gel, neredesin?
Yılanın başını küçükken edeceksin.
Neyse. Çok Türkçe'ye bağlı.
Ne var oğlum, burada çok doğru bir şey söyledim. Şimdi bu adam chestler yenilenene kadar hayatta kalırsa gider diamond ya da iron bir şey bulursa ne yapacaksın?
Gel. <laughs> Boş ver.
<laughs>
Gel, neredesin? Ha, sen misin? Ha.
Evet.
Tamam gel.
Sakin ol. Şu an elimdeki bak pantolonla millete vuracağım. Neredesin?
Abi gel sen benimle. Abi ortaya gidiyoruz, iron yapacağım.
Tamam, bir tane de gold yap. Ha ya da sende taş pantolon.
Beni koru, beni koru, beni koru.
Beni kırı.
Gel çabuk, harbi koru.
<laughs> Yalnız öyle çıktı aslında.
<laughs> Harbi mi?
Evet. <laughs> Beni karı.
Beni koru.
Furkan beni karı.
Abi adam geliyor, beni koru.
Beni karı. Bakayım.
Al al, attım yere taş. Herif orada, gel.
Niye yere taş atıyorsun Mertcan?
Herif orada, gel. Herif burada duruyor. Gel, herifte taş kılıç var.
Bekle dostum, ben de.
Abi üstüme mi atladın?
Hayır. Ben daha şimdi geldim lan.
Abi kaçmasın, izin verme. Abi okum var mı hiç ya? Yayın ok. Yayın ok.
Ha okum var, atmıyorum.
Harbi. Heh.
Lan.
Lan.
Lan. Ha hepsi. Oha! Mertcan 3 tane iron'ı var herifin.
Al şunu. Al al. Sana da yapacağız.
Stick ver bana.
Al. Gel ver bana iron'ları, sana yapayım çabuk.
Çabuk. Al, üçünü de attım. Stick var mı hiç?
Gel.
Al, bir tane de stick var. Gel al.
Gel gel, bende de var. Adam geliyor. Önden adam geliyor Furkan, alacağız.
Iron mı o elindeki onun?
Hayır. Abi.
Öldür şunu, öldürmemiz lazım.
Abi çekil. Abi. Öldüreceğiz. Baş.
Öldüremezsek çok kötü ha. Öldürürsek yaşadık.
Ya Furkan abi. Önümden çekil. Öleceğim.
Dur dur, ölmeyeceksin ölmeyeceksin, korkma.
Öleceğim. Oo.
Hah be oyt.
Abi Golden Apple bana bırak.
Tamam al al al.
Adam geliyor.
Ya abi yine mi? Bu ne ya?
Abi oyun.
Mert, yemin eder misin Mertcan?
Hayır abi, benim canım az.
Bir tane daha. Tamam sakin ol dur.
Tamam.
Halledeceğiz.
Tamam bekle. Şu anda canı doluyor, gel. Orada tüm şeyleri, iron'ları falan al, bana da bıraksaydın.
Dur kanka. Elime geldikçe her şeyi atmaya çalışıyorum.
Ayak var mı? Ayaklık. Bir tane ayaklık bile yeter.
Dur.
Değişik bir şey olsun.
Pantolon gibi bir şey var. İki tane iron şey var. Pantolon işte, pantolon de.
Tamam, o bende var. Furkan gel beni koru, ortaya geldim. Sana da yapacağım bir tane iron.
Çabuk olmamız lazım.
Gel beni koru sen.
Baştan aşağı şu an iron'ım. Şu an şey hariç.
Abi adam geliyor önden.
Allah Allah.
Abi ya.
Abi niye hepsi... Oha, iron'ı ver herifin, çabuk ol.
Gel. Attım yere, gel gel attım.
Yaptın mı? Alamıyorum lan.
Abi boş yer yoktur ha.
Tamam, aldım aldım tamam.
Onu bırakmasaydın yere herif belki eziktir. Onu başka başka bir şey tamam aldım ben.
Aldın mı?
Hmm. Abi hiç zırhın var mı ayak? Gel gel.
Okum var, istiyor musun? Çok var hem de.
Ok ver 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 ok. Oho.
Al 34 tane.
Oo. Abi şeyin var mı?
Neyim?
Ee, şey ayaklık.
Şey.
Bir de chest plate.
Ayaklığım deri var.
Tamam ver ver, bir şey olmaz.
Al. Bir de pantolon var. Ha, sende var, tamam. Pantolon diyorum ama neyse artık.
Abi chest yani chest plate yani şey hani taktığımız üstümüze.
Chest dediğim. Ne?
Abi altın vardı orada ya.
Dur.
Bir dakika ben o altını alayım. Şurada adam öldürdüğümüz nerede öldürdük? Boş ver ya. Aa burada.
Ha, gel gel bak burada. Aynen.
Aha şu. Şunu alayım. Bırak dur, adam geliyorum diye kontrol et sen.
Tamam.
Tamam. Aldım.
Dur kanka, bende ayaklık gibi bir şey yok.
Tamam. Kanka hiç şey var mı? Normal zırh üstündeki.
Yok yok.
Tamam.
Şey var, deri var.
Ha, deri.
Hı hı.
Deri yok. Tamam. Şey 20 dakika sonra deathmatch. Gel benimle.
Tamam, bir dakika bir dakika, bir şey ayarlamam.
Abi ölürüz biz burada durursak.
Bir dakika kanka.
Hatta biz ortada duralım abi.
Benim buradan niye ortada duruyoruz oğlum? Biraz sonra chestler yenilenir.
Abi bir chestler yenilenecek Furkan.
Oo doğru.
Chestler yenilecek.
Tamam.
Ortada 3, 4, 6, 7 tane chest var farkındaysan. Ve chestler yenilenecek.
Tamam.
O yüzden ortada duracağız, tamam mı?
Tamam, çok fazla taş su var.
Bak her yeri savunacağız.
Tamam ama dur, bir şeyler boşaltayım ben o zaman bari.
Abi boşalt aynen.
Dur şu suyun içine atayım, bulamasın kafirler.
Aa aynen ben de oraya atayım. Yalnız ben seni koruyorum.
Hepimiz iki.
Ben seni koruyorum, sen de koru tamam mı? <laughs> Sonra
Tamam. Çok, çok fazla taş var. Gereksizleri at kanka.
taş var derken. Abi taş kılıç atma, herif belki tahta kılıçla dolaşıyordu.
Taş. 3 tane işte atmıyorum.
Ha. Abi ha tamam adam sandım da yok.
Yok yok, korkma.
Şu anda iki kişi üç kişi kaldılar. Tamam şimdi beni koru.
Bir saniye.
Hadi koru çabuk.
Stickleri atıyorum.
Koru koru beni koru.
Bovu, bow yok.
Abi adam gelirse şimdi ölürüz.
Biliyorum, ben bakıyorum etrafa, tamam korkma. İlk defa bu kadar iyiyiz ha. Gittikçe prolaşıyoruz ha.
Abi işte yani. Bir şey daha diyecektim de.
Yani biz onlar falan gibi oldun.
Ya <laughs> evet. Gibi bir şey.
Tahtaları atıyorum, oltaları atıyorum. Biraz bana da ok verirsen çok güzel olacak.
Aynen vereceğim. Gel. Gel şuraya yanıma.
Şurada ok ver de. Kim kaldı?
Ha.
İkimiz dışında 3 adam daha var. Bu üçü... Aha Mertcan ileride. Ayrı Mertcan.
Aa tamam gel sana ok vereyim dur. Abi tamam gitme.
Çabuk ver.
Bekle burada.
Ver tamam, sakin ol. At. Tamam, sakin sakin sakin. Hepsini aldın zaten.
Ben mi aldım?
Ha yok, tamam bende.
Kaç tane var?
10 tane var, yeter.
Tamam yeter. Bekleyelim burada. Aa bak herif orada okla bizi vurmaya çalışıyor. Git git yanına git herifin. Koş.
Oğlum bak.
Abi.
Lan.
Herif. Abi git işte diyorum ya.
Bir tane daha ok.
Herife iki tane ok attım.
Beni ölüyorum.
Abi işte sen anlamıyorsun, kaç diyorum. Abi kaç deme. Kaç deme. Şey.
Kaç deme, müthişsin Mertcan.
Oo herif de Iron kılıç.
Golden Apple'ım var, korkma.
Abi ben ölüyorum. Öldüm.
Aha öldün lan.
Abi işte gelseydin hani. <laughs> Neyse boş ver.
Canım azdı o yüzden. Bir dakika bekle, ben bir bitireyim.
Tamam. Neyse hadi.
Beni izliyor musun?
Abi hadi çabuk ya öl. Bir şey yap. Zaman geçiyor.
Bir dakika dur. Öldüreceğim bunu. Sen kimin kardeşine sataşıyorsun lan?
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hadi.
Neyse yok, bir dakika öldüreceğim.
<laughs> Arkadaşlar iddialar. Bu arada kasıyor biraz. Evet kasıyor.
Öleceksin. Öleceksin. Başka çaren yok.
Tamam. Hadi Furkan.
Aha öldü. Bir dakika öldü ya.
Bu da senin bitirişin olmuş olsun hadi. Hadi.
Tamam hadi bitti.
Tamam. Arkadaşlar iki channel'da subscribe'larsanız kardeş kanallarda Epic Total Games görürsünüz, görebilirsiniz. Ve tabii ki de oyun kasabasında subscribe'larsanız. Yani kısaca bu videoyu likelamayı ve subscribe'lamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.